Fiyatlardan bahsediyorlar bize. Fiyatlar biraz yüksek olduğu için biraz vatandaşlarımız da zorluk yaşıyor fiyatlardan dolayı. Ama satışlarımız şu an iyi yani, güzel yani şu an fiyatlarımız da olsun. Hala uyguna veriyoruz fiyatları.
Hangi ürünleri satıyorsunuz? En çok hangileri rağbet görüyor?
Ramazan'dan dolayı yarın Ramazan'ın ilk günü hurma çok gidiyor mesela. Özellikle Kudüs hurması, Mebrum, Medine hurması. Güzel yani şu an satışlarımız iyiler. Herhangi bir sorunumuz yok.
Fiyatlarını alabilir miyiz?
Fiyatlar şu an 600 TL. Şöyle İran hurmaları var. 650 gram. O da 70 TL. Şöyle. Bunlar da güzel hurmalar. Tazeler bunlar da. Yeni geldiler. İran onlar da. Güzel yani fiyatlarımız abi. Satışlarımız da iyi. Şükürler olsun.
Vatandaş en çok neyi tercih ediyor hurma çeşitlerinde?
Kudüs abi özellikle. Hem etli olduğundan hem yaşlı olduğundan, çiğ küçük olduğundan, yumuşak olduğundan dolayı güzel yani Kudüs hurması da tadı olsun, lezzeti olsun.
Peki
Vatandaş hurma alırken nelere dikkat etmesi gerekir?
Öncelikle hurma glikozlu olmayacak. Hani parlak olmayacak, böyle yumuşacık olmayacak. Şöyle bizimkisi gibi olacak. Çünkü şu an çoğu hurma İsrail hurması. Ama biz satmıyoruz İsrail hurmasını. Bizdeki Filistin hurması. Bir de Mısır'dan geliyor özellikle bize hurma. Mısır'da Filistin'den geliyor.
Yani
Vatandaş bunu nasıl anlayacak?
Bakarak zaten anlayacak abi hurmadan. Hurma glikozlu olmayacak. Hani parlak olmayacak, yumuşacık olmayacak, ezilmiş olmayacak hurma. Etli görünecek.
Şerbet nasıl olması lazım?
Şerbeti abi yumuşak olunca zaten. Bir de aşırı parlak olur, yıkanmış olur. Mesela bakın bu kuru görünüyor bizdekiler.
Ramazan'dan dolayı kuru yemiş satışlarınız nasıl?
Azaldı abi şu anda. Şu an bayram bekliyoruz. Bir ay yaşarız durgunluk.
Mesela karışık çerezler kaç fiyat arasında değişiyor?
Şöyle göstereyim isterseniz size de.
tabii.
220'den başlıyor fiyatlarımız. Orta usulü var 290, leblebisiz var 420. En lüks kuru yemişimiz var, duble kuru yemiş. O da 530 lira kilosu şu anda. Leblebimiz olsun güzeldir. Leblebi şu an 170 lira. Herhangi bir zam geçiş olmadı ona.
Geçen sene nasıldı? Bu sene nasıl?
Geçen sene çok fiyatlar hareketliydi abi. Hiç durmuyordu. Yani aylık değişiyordu fiyatlar da bu sene fiyatlar güzel yani değişmiyor fiyatlar.
Yani herhangi bir zam yok diyorsunuz.
Herhangi bir görünmüyor şu anda. Fiyatlar şu an iyi yani uygun fiyatlarımız.